Bu arada bisikletle bir giriş kısmı çekmiştim. Aşağı yukarı on on beş dakika pedalladığımız bir yolculuk vardı. Şimdi videoyu kontrol ettim. <laughs> Acayip bir sarsılma olduğu için o kısmı koyamıyorum abi videoya. Kusura bakmayın. Bu kadar ben kameranın sarsılacağını çünkü düşünmemiştim. Odak noktasını böyle sürekli bir yere fokuslayamadığı için bayağı kötü olmuş görüntü. Sürekli bulanık böyle sallanıyor falan. O yüzden o kısmı kesmek zorunda kaldık. Kusura bakmayın. Artık sadece sohbet, bu parktaki konuştuğum kısmı izleyip kendinize bir şeyler alabilirsiniz, nemalanabilirsiniz diye düşünüyorum agalar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feridun ve yanımda S K yok. Bu sefer bisikletim ben. Arkada bir park. Güzel, sessiz, sakin, huzurlu ve mutlu bir günden sizlere e, selam olsun. <laughs> Nasılsınız? Keyifler nasıl, nasıl gidiyor? Hava bir tık soğuk ama bugün. İçime böyle sıcak tutacak bir e, kıyafet. Atlet de denemez aslında ama neyse işte. Onun üstüne bir kat, onun üstüne bir kat daha giydim böyle. Güzel sıcacık. Çıktık, gezdik, bisikletle pedallaya pedallaya geldik bu parka. Bu arada sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Memnun musunuz? Mutlu musunuz? Aşağıda yorumlarda belirtin de biz de azıcık e, sizlerden bir şeyler öğrenelim. Bu arada hep ben kendimi anlatıyorum, Japonya'dan bahsediyorum mesela ama hiç sizi sormuyoruz valla. Umarım iyisinizdir. Oğlum az önce bir tane adam vardı. Nereye kayboldu? Herif yolda yürüyordu. Hızır Aleyhisselam mı geldi yoksa? Of. Kuşçuk geldi bir tane de. Babacık babacık babacık. Babacık. Ne yaparsın? Bu arada arkadaşlar, eğer içerikleri beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız ve daha çok video izlemek istiyorsanız kanalı bir takip edin. Videoya beğeni gönderin, insanlarla paylaşın da e, keyfimiz şenlensin. Niye böyle konuştum ben bilemedim ama işte aklıma geldi söyleyeyim dedim. Ya her videoda aynı olunca sıkıyor biliyor musun babuş? Ya izleyeni de sıkıyor, beni de sıkıyor. O yüzden bugün tapınağı da bulamadık. Tapınamadık. Her videoda oluyordu. Bir tık üzdü beni bugün ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım ya. Ayrıca ben Kick ve Twitch üzerinde canlı yayınlar açıyorum. Canlı yayınlara gelip sohbet muhabbet etmek isteyen arkadaşlar varsa, hani Japonya dışında genellikle Japonya ile alakalı olmayan konular, günlük hayattan, dünya gündeminden falan konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz için, dertleştiğimiz daha doğrusu içerikler olduğu için oyun oynarken team parantez açıp güzel canlı yayınlarımız da oluyor. Yine Kick ve Twitch üzerinden Japonbu yazarak beni bulup kanalı takip edip sohbete muhabbete katılabilirsiniz. Yalvarırım canlı yayınlarda Japonya ile ilgili soru sormayın. Yalvarırım. Ekmeklerimiz nerede ya? Hah, burada. Acaba tatlı ekmek mi alsam yoksa yumurtalı ekmek alıp da peynirle böyle kahvaltı tarzında bir şey mi yapsak? Yumurtalı sandviç ekmeklerimiz de oluyor genelde şu taraflarda da. Gerçi yumurtalı kalmamış ya. Tatlı olarak var. Normal sandviçler var. Yumurtalı olanlar yok. Sadece yumurtalı olanları bitirmişler. Bu kadar küçük bir yerdeki böyle bir marketin niye bu kadar çok müşterisi var? İçeride kalabalık bilmiyorum.
Şu ekmeği alalım olmazsa. Kaçak kat çıkmışlar ekmeğe. <laughs> Bir şöyle yakisobalı ekmek alacağım. Bir de şöyle çilekli ekmek alalım. İçecek olarak da portakal suyu istiyorum ama acaba portakal suyumuz var mı? Gerçi bu raf sıcak ürünlerin olduğu raf ama sizin en sevdiğiniz onigiriler de burada bak. Ama ben kahvaltıda pek pirinç yemediğim için es geçiyoruz. Bir de şuradan peynir alalım abi. Peynir yemek istiyorum. Bir de şöyle peynir alalım da gömeriz. Let's go. Onegaishimasu. Fukuro mo kudasai.
はい、ご用意いたします。
Yosh. PayPay'de haraimasu.
お支払いペイペイですね。
Oy.
ポイントは大丈夫ですか？
Daijoubu desu.
はい。
Bu arada eleman bayağı iyiydi ya. Hızlı, servisi güzel, güler yüzlü. Bu arada bizim alışveriş yaptığımız market ileride. Önümüzde bir havuz var. Bu arada bu havuz muhtemelen içinde bulunmuş şu anki sitenin vatandaşlarının yazın çocuklarını falan serinlediği yer, alan, bölge. Bir park var ama parkta yani hiç park gibi değil. Etrafta çok yeşillik yok. Yanımızda kurumuş bir ağaç var. Ben de şöyle bir banka geldim. Bisikletin ayağı olmadığı için mecbur yasladık böyle banka. Abur cubur da alalım da abi. Sabah kahvaltımızı yapalım. Bayağıdır videolarda bir şeyler yemeli içmeli içerik hazırlamıyorduk. Keşke ıslak mendil iki tane alsaydım ya. Ama bu tarz videoların ne bileyim şeyi bir farklı oluyor ya. Ne deniyor ona? Hissiyatı mı diyeyim artık. İngilizce'de vibe olarak geçiyor da. İngiliz köpeği olmuşsun <laughs> diyen arkadaşlar selam olsun bu arada. Özel yakisoba sosuyla falan yapılıyor bu işte. Makarnaya bir tık benziyor ama içerisinde bazen mayonez falan da oluyor. Buna da koymuşlar. Çoğunlukla etsiz oluyor abi bunlar. Aa, kameranın ayağını getirmeyi unuttum. Kamerayı ben nasıl dik tutacağım şimdi? Çalkala mı artık sallama oluyor ne oluyor bilmiyorum da çok da umurumda değil ya. Şerefinize. Bu arada içinde portakal parçacıkları falan var böyle. Oh. Benim sesim geliyor değil mi? Hayat böyle küçük anlarda bulduğun ufacık mutluluklardan ibaret bence ya. Bir anda çok derin girmiş olduk ama bilmiyorum. Öyle mutlu olmak için çok büyük şeylere ihtiyacın yok bence. Ki büyük şeylere sahip olanların genelde dertleri de büyük oluyor. Ya böyle şey diyorlar ya, parayla mutluluk olmaz falan filan. Ben onun bir tık yalan olduğunu düşünüyorum abi. Çünkü parayla mutlu olamazsın ama <clears throat> parayla satın alabileceğin şeyler, parayla sahip olabileceğin şeyler seni mutlu edebilir.
Biliyorum orada anlatmak isteyen aslında mecazi bir anlam. Parayla mutlu olamazsın muhabbeti, işte sağlık, mutluluk, huzur vesaire gibi şeyler ama bilmiyorum, paranın olduğu zaman çoğu şeyi gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. Hani Japonya'ya geldikten sonra zaten bunun daha çok farkına varmaya başladım. Türkiye'deyken öyle çok büyük imkanlarımız olmuyordu. Özellikle zengin bir ailede yetişmediyseniz ya da aileniz zengin değilse, varlıklı değilse hep çabalayıp koşuşturup bir şeyleri yetiştirmeye, bir yerlere yetiştirmeye çalıştıysanız hayatınız boyunca belli bir noktaya geldikten sonra kendinize diyorsunuz, ulan başardım be, yaptım be, ettim be diyorsunuz. Ya bundan mutlu da olmanız gerekiyor mesela. Bunu tamam parayla satın alamazsınız belki ama verdiğiniz emeğin karşılığını pozitif olarak bir şekilde görüp geriye dönüş olarak bunu alabiliyor, sağlayabiliyor olmak, bilmiyorum. Yine sonuçta paraya çıkıyor yani. Ben Japonya'ya gelmeseydim belki yine mutlu olamayacaktım. Parayla mutluluk satın almadım ama parayla Japonya'ya gelip burada dil okuluna başlayıp hayatımı kurdum. Hayatımı kadınla tanıştım mesela. Ya Türkiye'de de böyle bir hayata sahip olabilir miydim bilmiyorum. Çünkü biriktirdiğim parayı ben eğer Japonya'ya gelmek için değil de Türkiye'de mesela atıyorum araba almak için, motor almak için ya da bir iş kurmak için falan kullanmış olsaydım belki daha farklı olabilirdi her şey. O, o hayatımı da merak etmiyor değilim açıkçası. Bu paralel evren muhabbeti, işte başka evrenler falan, keşke gidip görme ya da deneyimleme şansımız, gözlemleyebilme şansımız olsa öyle şeyler ama maalesef olmadığı için biz de elimizdekilerle yetinmeye çalışıyoruz işte. Bu arada ben hayatımdan falan çok memnunum arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın yani. Oraya gittin de işte buldun da bunu yiyorsun tarzına böyle düşüncelere giren insanlar oluyor gibi. Kesinlikle Japonya'da yaşayan bir gurbetçi gözüyle de bakmıyorum. Size de öyle lanse etmeye çalışmıyorum burayı. Japonya'yı çok seven bir Türk'ün gözünden, iyisiyle kötüsüyle Japonya zaten benim kanalımın içeriği. Onunla ilgili olarak hep sizlere kendi gördüğümü, kendi gözlemlerimi, çıkarımlarımı anlatıyorum. Kimi zaman Japonya'yı gömüyoruz, kimi zaman öve öve bitiremiyoruz. Her ülkenin olduğu gibi Japonya'da iyi kötü yanları var. İyi yanlarından bahsedince işte ondan burada da var. O da bir şey mi? Bizim ülkede şu var falan. Hani insan bununla da övünmez. Bu da iyi bir şeymiş gibi anlatma falan. Kötü bir şey anlatıyorsun. Bu sefer sen de iyice gurbetçiye döndün. Japonya'ya götürüyorsun. Biz oraya gelelim istemiyorsun muhabbet oluyor. Alakası yok. Yani siz o tartıyı, hesabı yapacak olan, onu ölçecek olan sizsiniz. Ben size gelin ya da gelmeyin demiyorum ki. İmkanı olan herkesin gelip görmesini isterim. Yaşamasını da isterim burada ama arkada öğrenci agalarımız geçiyor da bir tık götünü yırtıyor çocuklar konuşuyorken. <laughs> Ona bir şaşırdım. Gelin görün abi, yaşayın burada, bir hayat kurmaya çalışın. Umarım yani ömrünüz boyunca yaşayabileceğiniz güzel bir hayatınız olur. Bu Japonya için geçerli değil. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Yani nasıl bir amacınız varsa umarım gerçekleştirirsiniz. Ben sizin niye kötülüğünüzü isteyeyim ki? Sadece yani Japonya'nın turist olarak geldiğin zaman gördüğün, anlatıldığı, gezdiğin kadar Estetik, otantik olmadığını anlamanızı istiyorum. Buraya eğlence olarak geldiğiniz zaman çok güzel memleket. Özellikle Tokyo. Sınırı yok ki. Ama atıyorum bir beş yıl, on yıl yaşadıktan sonra, ben on yıl olmadı henüz. Ama hani şundan birkaç sene sonra on yıla vuracağız. Ve ömrümün sonuna kadar da Japonya'da yaşamayı, burada hayatımı sonlandırmayı düşünüyorum zaten. Yani hayatımı sonlandırmayı düşünüyorum derken <laughs> intihar edecekmişiz gibi oldu. Yok, hani hayatım burada sonlansın istiyorum o anlamda. O yüzden bu sadece benim değil, muhtemelen yani yerli yabancı Japonya'da yaşayan bu kültüre aşina, alışık olduğu halde buradaki kalabalıktan, insanların soğukluğundan, toplumun yapmacıklığından yorulan çok fazla kişi olabiliyor. Bu anlattıklarım tabii kimilerine göre iyi, kimilerine göre kötü şeyler ama on üzerinden bir puan verecek olursa Japonya yaşanabilirlik açısından sekiz falan abi. Özellikle güzel bir işin varsa, güzel para kazanıyorsan senden mutlusu yok. İmkanlar memleketi zaten. İstediğin çoğu şeye burada sahip olabiliyorsun. Çok yani lüks yaşamdan bahsetmiyorum bu arada. Ama sahip olduğun imkanlarla, kazandığın parayla falan böyle güzel vakit geçirebiliyorsun. Sahip olmak istediğin çoğu şeye sahip olabiliyorsun. Teyze selam vermeye geldi ama yabancı olduğumu görünce diğer tarafa baktı direkt. Yüz yüze karşılaşınca bir şaşırdı gibi. Yapacak çok da bir şey yok ama ya. Alışık değil buradaki insanlar. Bir de belli bir yaşın üstünde oldukları için buraya yabancının geldiğini, böyle kamerayla video falan çektiğini görünce, kamerayı gördüm bilmiyorum. Belki beni deli falan <laughs> sanmıştır. O yüzden dediğim gibi Japonya'ya gelip yaşamak, burada vakit geçirmek, tatil yapmak falan gibi düşünceniz varsa kesinlikle şansın sonuna kadar kullanın. Hayatla ilgili benim kendime sürekli şart koştuğum bir felsefe var abi. Yapmayıp pişman olmaktansa, ulan keşke yapsaydım diye pişman olmaktansa yapıp olmasa bile en azından denedim diyebilme lüksüne sahip olmak güzel bir şey bence. Onun için çabalamak önemli diye düşünüyorum. İleride bir kuş reis var da götünü yırtıyor iki saatten beri. Hani şu anki aklım olsaydı ve Türkiye'de yaşıyor olsaydım, gerekli maddi imkanım da olsaydım yine Japonya'da yaşar mıydım diye sorsanız evet, yine Japonya'da yaşardım abi. Benim hep hayalim, amacım, hayatım Japonya'ydı. Hani şimdi bile iyi ki gelmişim diyorum. İmkanım olsaydı çok daha erken, çabuk gelmek isterdim Japonya'ya. yirmi üç yaşında gelmiştim çünkü. Şu an otuz bir yaşındayız. otuz iki olacağım, az kaldı. Ya buraya geldikten sonra ömür nasıl geçti, hayat, vakit nasıl geçti hiç anlayamadım bile gerçekten. Ki bu çoğunuzun başına gelmiştir muhtemelen. Belli bir yaştan sonra hayat meşgalesine, hayat koşturmasına kendini attığınız zaman o zamana kadar ne bileyim bir tepe, bir yamaç olan hayat sanki bir böyle yokuş aşağı gibi son hız, frenleyemediğin bir şekilde hızla devam ediyor ve bunu durduramıyorsun. Bu gerçekliğin farkına vardığın, bunu bildiğin halde bunun önüne geçemiyor ve engelleyemiyor olmak seni bazen yoruyor. Hani çok böyle motivasyon konuşması tarzında derin böyle dertleşiyormuşuz gibi de olsun istemiyorum ama hani şu an bu videoyu izleyen sizler kim bilir ne durumlarda, ne uğraşlarla, çabalarla, ne gibi sıkıntılarla birlikte yaşamaya devam ediyorsunuz.
O yüzden hayat her şeye rağmen yaşamaya güzel diye ben bu yüzden diyorum abi. Yani gerçekten sahip olduğumuz şeyin kıymetini bilmeliyiz. Ne kadar iyi ya da kötü de olsa fark etmiyor. Bizlere yani evren tarafından bahşedilmiş güzel bir hayat var. Bunu en iyi şekilde yaşamak hepimizin hakkı. Tabii ki dış etmenler, dış etkenler bazen bizi çok olumlu ya da olumsuz şekilde etkileyebiliyor ama hani sonuç olarak hayatımızın merkezinde biz olduğumuz için önce kendimizin mutlu olup daha sonra başkaları mutlu etmemiz daha önemli diye düşünüyorum. Benim hatunla da beni sürekli konuşuyoruz bu konuları ama mesela onun önceliği ailesi, annesi, daha da babasını kaybettiği için, babası vefat ettiği için onun önceliği tamamen annesi üzerine. Benim önceliğim tamamen kendi üzerime. Aslında bu yani bilmiyorum narsistlikle alakalı bir durum mu, onun da ilgili bilgi değilim. Bende bir tık narsistlik de var ama övünmek için falan söylemiyorum. Yanlış anlamayın da. O yüzden hayatı biraz ben merkezi yaşamak gerekli diye düşünüyorum. Çünkü ben hasta olsam, ben mutsuz olsam ne çalışabilirim, işte ne para kazanabilirim, ne mutlu olabilirim, ne mutlu edebilirim. Benimle birlikte olan insan mutsuz olur, depresif olur. O yüzden önce kendinizin sizin hayatın merkezinde mutlu olup güzel bir şekilde yaşayabiliyor olmanız lazım ki başkalarını da mutlu memnun edebilirsiniz. Çocukluktan bu yana bize hep öğretilen ya da anlatılan filmlerde ya da gerçek hayatta gördüğümüz şey işte başkalarına yardımcı ol, iyi bir insan ol, güler yüzlü ol falan, tamam mı? Ama yani bunu yapabileceğin ve yapamayacağın durumlar da olduğu için hani o kısası iyi ayarlamak, dengeyi iyi ayarlamak lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, son zamanlarda kanalın böyle bu tarz konuşmaları biraz e, ağır mı olmaya başladı? Ama bu şekilde dertleşebiliyor olmak güzel. Çünkü gerçekten az önce de bahsettiğim gibi hani bu videoyu izleyip dinleyen arkadaşlar arasında oyun oynayanı var, İş yerinde açıp izleyeni var, boş vaktinde ne bileyim motorla gidiyorken dinleyeni var, otobüste beni dinleyen adam var. Çok fazla kişiye denk geldiğim için bu tarz ne bileyim o insanların hayatlarına dokunabiliyor olmak, o insanlarla etkileşime girebiliyor olmak benim açımdan çok güzel. Şu an güzel, sıcacık, mis gibi huzurlu bir ortamdayız. Umarım sizler de beni olmak istediğiniz yerde dinliyorsunuzdur ama hayatımızın bu dönemden sonrası için ne bileyim daha verimli olmaya çalışmak benim açımdan hep böyle konuları düşündüğümde daha mantıklı geliyor. Gerçekten bazı şeyleri fark etmeniz için birilerinin size bir şeyleri söylemesi ya da onu deneyimlemeniz gerekiyor. Bizde bir de bir laf var biliyorsunuz. Laf bir kulaktan girer bir kulaktan çıkar diye. Hani dinlemediğinizin anlamına geliyor ama ben buradaki insanların zaten benim böyle art niyetle bir şey söylediğimi düşündüklerini de sanmıyorum. Benim mizacımı az çok zaten insanlar biliyor. Öyle çok ekstrem içeriklerdir, ekstrem bir karaktere de sahip olmadığım için daha böyle stabil, rahat, işte o kendi çevresinde, çerçevesinde, çemberinde yaşamaya çalışan bir E, karakterim hayatta aslında, bu simülasyonda diyelim daha doğrusu. O yüzden sizler de hayatınızı güzelleştirme imkanınız, fırsatınız varsa bunu en iyi şekilde kullanmalısınız. Yoksa bile bu fırsatı oluşturmanız gerekli, çabalamanız, emek vermeniz gerekli diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten armut piş ağzıma düş olmuyor. Hayatta hiçbir şey kolay elde edilmiyor. Özellikle maddi olarak iyi bir durumda değilseniz. Yani ben bile Japonya'ya gelmek için ömrümden beş sene verdim. E, it gibi köpek gibi çalıştım abi deyim yerindeyse. Bulduğum parayı biriktirdim. Ki o zamanlar benim K Y K borcum vardı. K Y K borcumu kapattım. Japonya'ya gelmek için dil okuluna, işte burada yaşamak için bir senelik parayı, uçak parası falan filan derken bin bir tane derde uğraşa girdim ki Bu beş senenin meyvesini ben yeni yeni alabiliyorum desem daha mantıklı olur aslında. Evlendikten sonra çok sıkıntılıydık biz. Ben bunu kanalda anlattım bilmiyorum ama biz S K ile evlendik. Evi tuttuk. İşte üç aylık falan kirasını, depozitosunu verdik. Eve böyle ikinci el dolap, televizyon, işte küçük bir fırın gibi böyle mikrodalga bir şey aldık. üç dört parça böyle ikinci el ürün aldık mutfak için. S K ile benim toplamda sahip olduğumuz para, bütün bu işte evin eşyalarını falan aldıktan sonra, ki biz burada düğün yapamadık. Japon usulü düğün de yapamadık. Türkiye'de de yapamadık düğün. Maddi durumumuz, imkanımız olmadığı için. Hani evlendik, her şeyi aldıktan sonra bizim S K ile toplam paramız üç yüz elli bin yen falan da, hani hesabımızda olan ikimizin toplam para üç yüz elli bin yen. üç yüz elli bin yen de ne kadar yapıyor şu an? Yani iki bin dolar civarında bir şey yapıyor toplam. Tabii ki ben böyle dediğim için şimdi <clears throat> Şimdi ben böyle anlatıyorum ama Türkiye'dekiler de diyecek ki o da bir şey mi, biz işte bir buçuk milyon Türk lirası borç aldık bankadan falan. Tamam abi, eyvallah. En çok borç sizde. Borç yiğidin kamçısıdır da. Hani onu değil, ben söylemeye çalıştığım şey hayatta her zaman zorluklar oluyor. Asıl sorun bu olayların nasıl üstesinden gelirim diye düşünmeniz aslında. Onu anlatmaya çalışıyorum ben. Herkesin çünkü keserinin sapı kendisine büyük biliyorsunuz. Avucunuzu al, neyse. Konu farklı yerlere gidecek şimdi. O yüzden bilmiyorum, hiçbir zaman umutsuz olmamak lazım diye düşünüyorum. Ülkenin geleceğiyle ilgili de olsun, kendi hayatınızla da ilgili olsun. Yapabileceğiniz şeyi yapın da abi. Siz elinizden geleni ardınıza koymayın. Ben koyarım ardına. <laughs> Yok, şakası bir yana gerçekten. Uğraşın, çabalayın, emek verin arkadaşlar. Çok derin, ne bileyim hani böyle dertleştiğimiz sağlam bir konu oldu. Kahvaltı sofrasında konuşulacak konu da değil bu ama rakı içesim geldi. <laughs> Vallahi böyle meze falan olacak. Of, bir haydari köfte, yanına bir çoban salata. Ağızlar bir sulandı be. Şalıl şalıl. Neyse biz yavaştan çöpümüzü toplayalım abi. Yakında bir yerde çöp atabileceğimiz bir yer var mı ona bakıyorum ben. Çöp kolisi koymamışlar. Çöpümüzü yanımızda götüreceğiz. Çantamıza koyacağız. Vallahi bilmiyorum, benim açımdan çok güzel bir sohbetti arkadaşlar. İçimi sizlere dökebildiğim, anlatabildiğim için, yani bunu anlatmaktan çekinmediğim için mutluyum açıkçası. Çünkü bir şeyler paylaşıyor olmak güzel, insanız. Özümüzde bu var zaten. Birlikte yaşamak, toplum olarak yaşamak kanımızda var. Geçmişten, atalarımızdan gelen bir huy olduğu için bu. Derdini söylemeyen derman bulamazmış ama ben derman bulmaya değil, sadece dertleşmeye geldim. Bir derdim falan da yok. Çok mutluyum, huzurluyum, sağlıklıyım. Yani bundan iyi bir hayat isteyemem. Valla umarım herkes hayalindeki, aklındaki, sahip olmak, varmak istediği yerdeki hedefe, amaca, hayale sahip olur arkadaşlar. O halde videonun anahtar kelimesini de hayat olarak belirleyeyim de kim videoyu nereye ne kadar izlemiş aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. O halde bu haftalık benden bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.